Matteo!
Four.
Lirili larila.
Matteo!
Matteo!
Four.
La esok sekolah!
Matteo!
Matteo!
Four.
Glorbo. Frutto drillo.
Matteo!
Matteo!
Four.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
No, oh, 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 no, la polizia no. Po- no.
Haterlar bilmez.
Hangi futbolcuya daha çok benziyorsun?
Chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Tung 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 tung.
Dolphin.
Are Venom.
Gelecekte bizi neler bekliyor? iki bin yirmi beş. Düzgün bir şey gelsin kardeşim. Artık o evleniyorum. Sonunda. Sonunda evlendik kardeşim. Bakalım. Ayrılıyorum. Yalnızım yine kardeşim. Bu ne ya? Hadi bakalım. Bir daha yapacağım kardeşim. Onlar çok saçmaydı. iki bin yirmi beşte bizi neler bekliyor? Yalnız kalıyorum. Bu sefer daha kötü gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Ölüyor mu? Bakalım başka ne olacak? Yalnız ölmeden önce bari abone olun.
Evet, şimdi şöyle bir tane sabun var. Bunun içerisinden orijinal dolar çıkıyor. Bakma öyle bakma, ürün burada. Bunun ismi Money Shop diye geçiyor. İçerisinde de bir dolardan maksimum elli dolara kadar para çıkıyormuş. Bu arada şuraya bir tane bilgisayar sistemi kuracağım. Ya bilgisayar markaları falan varsa bir destek atın ya. Evet, <laughs> araya bir gönderme yaptık. Şimdi ben bunu Türkiye'den aldım. Ben onu yurt dışından aldıktan sonra sizler alamayacaktınız ya. Ben Türkiye'den aldım. Bakalım bunun içerisinden para çıkacak mı? Şimdi sabun burada. Gayet güzel kokuyor. Bismillah. <laughs> Bir şekilde gözüküyor. Dolar burada arkadaşlar. Sabunumu kesiyorum. Ben bunu keserken videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ha. Doları kestim. Zing, dolar burada. Doları da bantlamışlar. Şimdi ben de şans olmadığı için büyük ihtimal bir dolar çıkacak. Bu arada ürünün linkini yorumlara bıraktım, alabilirsiniz. Nereden kurtulayım? Lastiğini de açayım da bu sanki... Oğlum ne diyorsun lan? elli dolar çıktı. Güzel lan bu. Evet, şimdi şöyle bir tane sabun var.
Abi.
Ne zaman zengin olacaksın? Bu el falı uygulaması sana söyleyecek.
Bu çocuklar sınavda kopya çekmek için harika bir plan yapıyor. Önce sınıfın ortasına iki zeki öğrenciyi oturtuyorlar ki herkes doğru cevabı onlardan alabilsin. Yarım saat geçer geçmez o zeki öğrenciler sınavlarını tamamlayıp doğru anı beklemeye başlıyor. Öğretmen yere düşen kalemi almak için eğildiği anda sınıftaki diğer çocuklar hemen yanındakilere doğru cevapları fısıldıyor. Öğretmen çocuklardan şüpheleniyor ama kimseyi yakalayamıyor. Gözlüğünü temizlemeye başladığında tüm çocuklar cevap kağıtlarını hızla birbirleriyle değiştiriyor fakat bir kız cevap kağıdını bulamıyor ve sinirlenerek yerine oturuyor. Öğretmen gözlüğünü tekrar taktığında herkes uslu uslu sınavını yazıyor. Sınıftaki bu aşırı sessizlikten şüphelenen öğretmen, çocukları suçüstü yakalamak için eğilmiş gibi yapıyor ama planı işe yaramıyor. Ardından su içmeye başlıyor fakat su çok sıcak olduğu için dikkatini kaybediyor. Çocuklar da cevap kağıtlarını son bir kez daha değiştiriyor. Ancak bu sefer de aynı kız cevap kağıdını bulamıyor ve kopya istemeye çalışırken öğretmene yakalanıyor. Öğretmen onu azarlıyor. Birkaç gün sonra sınav sonuçları açıklanıyor. Herkes yüksek notlar alırken o kız kalıyor çünkü sınıf başkanıydı ve onu zor durumda bırakmak da bu planın bir parçasıydı. Bu çocuklar sınavda kopya çekmek için harika bir plan
Dünyanın en güçlü adamı sert elmayı kırabilir mi?
Ellerinizle
Al toprak, maymunlar muzu sever.
Ceylin bir toprak sıfır. <laughs>
Muza basma ayağın, damarıma basma hayatın kayar.
Ceylin bir toprak bir. <laughs> Ceylin iki toprak bir.
Salak.
Salla da sümene bak, kurut da boynuna tak.
Ceylin iki toprak iki.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Ceylin üç toprak iki.
Ne?
Zıt Erenköy, ne oldu lan Nikolay, sana kovma ne kolay.
Toprak yüz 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 yüz.
Öf baba, nereden düştük buraya ya?
Köye getirdim seni eşek. Daha ne istiyorsun?
Öf, telefon çekiyor mu acaba? Of, çekmiyor ya. B C oynayacaktım.
Oğlum telefonu bırak, köyün tadını çıkar ya. <laughs>
Baba, köy bana uygun değil.
Oğlum, oğlum bak, mis gibi doğa. Oh, tezek kokusu. Oh, gel eşeğe binek.
Of baba, ne eşeği ya? Çok tehlikeli.
Ne tehlikelisi lan? Bak yeni sıçmış daha. Oh, parfüm parfüm.
Öf baba, iğrençsin ya. Eşek boku koklanır mı?
Sen orada mal mal dur. Ben binerim salak. Ah. Gel.
Aha düştü vallahi.
La vida, la vida es un carrusel. Vamos a disfrutarla. Vamos a disfrutarla.
Silgi kaleme demiş ki dostum nasılsın? Kalem sinirli bir şekilde cevap vermiş. Ben senin dostun falan değilim. Senden nefret ediyorum demiş. Silgi şaşkın ve hüzünlü bir şekilde neden benden
Bu ne oğlum? Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Sizce bu köylüler ben oyunu bitirmeden beni durdurabilecek mi? Eğer herhangi bir yerde ölürsem ciddi misin oğlum ya? Yüzümü göstermem lazım. İşte bu bir milyon köylüyle Manhunt. Oo dur bir dakika bir dakika. Manhunt ben hareket edene kadar başlamayacak ve ben hareket etmiyorum. Iy, iğrenç. Durun. Buradan atlamalıyım. Ha yaptım. Nasıl kazanacağım oğlum? Lan bebekler de mi var? Al bakalım. Allah'ım çok üzgünüm. Aa şimdi büyüdü. Acilen saklanmam lazım. Bir dakika lan nasıl geçeceğim bekle. Oo, şu inek sana çirkin dedi. Acilen saklanmam lazım. Aa bir